Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Köylü Mustafa, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah, çok şükür biz de iyiyiz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. İnşallah günde güzel geçer. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum İshak abinin yanına, ona bir yardım edelim. Evet arkadaşlar, İshak abinin haymasına geldik. Bu adam biz gelene kadar çadırı çekmiş. Dalları da hazırlamış. E bizim tutabileceğimiz başka bir iş de kalmamış. Bize iş kalmamış. Burası arkadaşlar eminlik. Adamın asması ne büyümüş maşallah. Hadi bakalım bir an önce işe koyulalım. Şu haymayı bir dallayalım. Ya hadi bismillah.
Evet, bizim burada arkadaşlar hayma böyle yapılıyor. Dallam, dallamamızın amacı serin olması için, serin tutması için. Çünkü içeride insanlar bu görmüş olduğumuz tütünleri düzecekler, kıracaklar, toplayacaklar. Sonra baskıya koyup iskeleye asacaklar. İleriki videolarda bunları da sizlere göstereceğim. Nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu. Tabii bizim e, ekinlerimiz olmadı ama maşallah e, Allah nazarlardan saklasın. İshak abinin tütünü güzel olmuş. on numara ekini var. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip eylesin diyelim. Ha, onu kuşaktan bağla. Madem öyle onu kuşaktan bağla. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Hali hazırda tütünler de büyümüş. Yalnız başına mı kırıyorsun benim gibi?
Hı.
Aynı ben. Farkımız yok. Yalnız ben bugün bir tarafını sürdüm, o ayrı mesele. Buradan kurtuldum, komple <laughs> sürdüm burayı. Çok üzüldüm ama sürdüğüme sevinmedim yani.
Yok üstüne de
Keşke ekini iyi olaydı, sürmezdik ama ekin de iyi olmadı, yapacak bir şey yok. Mutlu, senin tütün var mı? Yoktu. Fasulye mi var senin? Kazdın mı? He.
Şöyle Körpınar'ı mı sürdün?
He. Yolun altını sürdüm. Bak.
Burada da öyle sürdü kaldı.
He. Bir patates kaldı orada.
Herhalde çatma ya.
Yo yo ilaç attım attım da olmadı. Ya, hastalık çoğalıp gidiyor.
Ya bizim ileride de var ama öyle seyrek değil ki. Madem yani bir tane.
Biziminin hepsi şey hasta oldu.
Senin mesela ondan o açıyor, ondan o açıyor.
He.
Benim dört tane zor da söndürdü mesela bitti gitti. Hepsi de. Hele otur bir civara.
Hayırlısı ya İshak yani ne olacak, yapacak bir şey yok.
Hele otur bir civara açın da dalı atar.
He, bir sigara içek, bir dalımızı atak.
Hmm.
Bundan sonra yavaş yavaş. Velhasılı kerem bir şeyler olur ya.
Otur.
Evet. Arkadaşlar haymayı yaptık. Sadece ip atıp bağlanacak. Biz de şurada Muhittin bize çay demledi. Ee, burada asmalı konak diyelim arkadaşlar. Asmalı konak. İşte burası asmamız falan da var. Bence on numara bir yer. Ee, Muhittin. Neredesin Muhittin? Oo, Muhittin yok. Çayı kaynatmış, demlemiş. Ee, süper. Güzel, on numara. Şunları şöyle bırakayım.
İşte arkadaşlar, dinlenme yerimiz. Geldik. Asmalı konağın asması bayağı var bakın arkadaşlar. Üzümleri falan da var. Daha olmamış ama ee, süper. Evet şimdi arkadaşlar İshak yanıma gelecek. Çay içeceğiz beraber. Bu arada biraz yoruldum. Dağıldım da. Terledim. <laughs> Hayırlısı, hadi bakalım, önce biz çayımızı içelim. Hadi bakalım. Zaman değil işte Muhittin abi gelip geçiyor, bak sen bile ihtiyarladın.
Hı.
Ya. Devam edeceğim mi? Sivri kapıda mı?
Ne? Ben şunu yiyeyim de giderim. İyi.
Evet arkadaşlar, ben Köylü Mustafa. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayınız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.